Ne yapıyorsun?
Yangını söndürmeye gidiyorum. Aa, bir de köylü. Köylü değilim. Şaka yaptım ama neydim ben ya? Ya arkadaşlar özür dilerim vallahi ya. Öf, kimse ölmemiş ki.
6 numara şu butona bastım. Ya yeter. Ne basıyorsun? Neyse arkadaşlar, ben zaten köylüyüm. 15 milyon turdur vampir çıkmıyorum. Oyundan çıkıyorum.
Hiçbir şey görmedim. Hem de hiçbir şey. Görev yapmaya gidiyordum. Öncelikle çocuk yanlışlıkla başlamış. Neyse, anlayışla karşılayalım ve boş geçelim. Ben bir numarayı tanıyorum arkadaşım. Bakalım beni tanıyacak.
Dodo o seni arkadaş olduğunu kankam olduğunu çoktan anladım 9 numara. Neyse. Yani altı mesela özrünü kabul ediyorum ama öbür tur basarsan seni odadan atarım, bilgin olsun. Neyse. 9 numara seni çoktan hatırladım biliyor musun? 9 numara arkadaşlar benim 9 numara benim kankam arkadaşlar. Ben 9 numarayı çoktan tanıdım çünkü 9 numara benim kankam.
Bir dakika. 6 numaram bilmeyerek bastığı için anlayışla karşılıyoruz, tamam. Ben görev yapamadım. İnternetim dondu. Bu tur yani ben bu turu boş kullanacağım oyumu. Bu kadar.
Bir şey diyeceğim. 6 numara mal mısın? Gerizekalı mısın? Bir numarayla 9 numara arkadaşlarınızı niye söylüyorsunuz burada? Ben anlamıyorum salaklar ya. Neyse ben bu el boş geçeceğim. Çünkü hiç kimse söylemiyor. Buraya da arkadaşlarınızı söylemeye gelmeyin. Burada oyun oynuyoruz. Arkadaşlar söylemeye gelmiyoruz.
Arkadaşlar özür dilerim.
Salaksanız söyleyin oğlum.
Bana da verebilirsiniz yani.
Sanki arkadaş olsak ne olacak acaba 4 numara acaba? Sanki 9 var daha fazla 9 var.
Ya Buraya oyun oynamaya geliyoruz. Arkadaşlık söylemeye gelmiyoruz.
Ya tamam da ben orada arkadaşım zaten. <laughs>
Salaksınız.
Kim bağırdı? Kim bağırdı?
Ay ne oldu?
5 numara versin. 5 numara elektrik odasındaydım. Sol koridorun orada ölü buldum. Yani 5 numara beni öldürmeye çalıştı. Ben rapor etmeyeyim diye 5 numara. Artık 5 numara eğer yani yemin edersen vallahi de billahi de onda sahibi olarak atarım seni oraya. Arkadaşlar 5 verin. 5 ver. Beni hiç görmeden nasıl yani öldüreceksin? 5 numara süren olduğu halde ölünün yanındaydı arkadaşlar. Gerçekten
Arkadaşlar 5 numara beraber geziyorduk. 1 numara elektrik odasına görev yapmaya geldi. Ve 5 numaranın öldürdüğünü ben görmedim. Ben oyun bu sefer boşu kullanacağım. Yani boş yapacağım. Bu kadar.
Bir numara sen sarhoş musun mal mısın bilmiyorum ama istersen bir rapora git. Yani hastaneye derim. Fiziğe git istersen. 5 numara ben 3 numarayla şeye kapanmışım. Sen gelmişsin burada ben bunu gördüm diyorsun. 5 numara bizim yanımızdaydı. Mal mısın sen? Bir istersen rapora git.
Arkadaşlar bence bir numaraya verelim gitsin.
Arkadaşlar yani besbelli. Ya 3 ya da 4 ya da 5 ya da 6. Bu <clears throat> dördünden biliyorum. Besbelli ortada yani bildiğin su tutuyor. Yani 3'ü de 1, 4, 3 ile 4, 5 bir taraflarını koruyorlar yani. Besbelli ortada. Ayrıca acil tavuğu ortaya çıktım yani nasıl söyleyeyim size. Ölü bulundu da haber yapmayın. Ben onun ayak izlerini takip ederek bulayım yani.
vallahi de billahi de 5 numara.
Biz birbirimizi koruyoruz.
Vallahi de yemin ederim 5 numara.
6 numaraya yeter.
Yemin ederim vallahi de.
Siz 9 numara dediği için korusun.
Vallahi de 5 numara elektrik beni öldürmeye çalışıyordu ya. Ben de rapor ettim yalancı. 5 numara çok yalancısı. Eğer 5 numara değilse bana verin. Vallahi de billahi de ya.
Bire verin. Bire verin. Bire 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 bire.
Vallahi de diyorum ya. Yemin ediyorum ya. Abla sen de bir sus ya. 5 5 5 5. 3 ve 4 sen 5'i artık koruma yani.
Beşi veriyorum.
Ne dedim?
Ya ben size 5 numara dedim. Ben size 5 numara vampir dedim.
Ne dedim ben? Ama hileyle kazandım.